Evet arkadaşlar, konumuz madde. Maddeleri ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Saf ve saf olmayan madde olarak ikiye ayırabiliyoruz. Saf olan maddeler de kendi arasında bileşik ve element diye ikiye ayrılıyor. Saf olmayan maddelerin diğer adı neymiş? Karışımlarmış. Homojen ve heterojen olmak üzere arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Peki bu ayrımı yaptık ama madde nedir? Ne diyorduk madde için? Kütlesi, hacmi ve eylemsizliği olan her şey nedir diyorduk? Maddedir diyorduk. Ve bir diğer özellik de tanecikli yapıdan oluşmasıydı. İşte biz bu bölümde tanecikli yapıdan oluşmasıyla ilgili özelliklerini ne yapmaya çalışacağız? İncelemeye çalışacağız diyoruz. Evet, hemen saf maddelerden ilki olan elementle başlıyoruz. Aynı cins atomlardan meydana gelen saf maddelere element denir. Neymiş bu elementlerin özellikleri? Biraz önce söyledik, safmış. Homojendirler. Yani bakıldığında tek madde gibi gözükürler ve her yerinde aynı özelliği gösterirler. En küçük yapı taşı atomdur. Kimyasal ve fiziksel yollara daha basit maddelere parçalanamaz. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Benim elimde demir atomu var ise eğer veya işte demir elementi varsa ne kadar parçalarsam parçalayayım elimde hep ne olur? Demir atomları olur. Kalkıp bunun içerisinden altın atomu ne yapmaz diyoruz? Çıkmaz diyoruz. Belirli erime ve kaynama noktaları vardır. Belirli bir yoğunlukları vardır. Sembollerle gösterilirler ve periyodik tabloda gösterilirler. Bu iki özelliği şöyle incelemeye çalışalım. Bu sınıfta arkadaşlar periyodik tabloda ilk 20 elementi göreceğiz. Bakın bu bir periyodik tablonun gösterimi. Görüldüğü üzere ilk 20 element ne yapılmış? Gösterilmiş arkadaşlar. Şimdi bakalım, demiştik ki sembolleri vardır. Mesela ilk 20 elemente baktığımızda işte hidrojen nedir? H harfiyle, helyum He, lityum Li, berilyum Be, bor B, karbon C, azot N, oksijen O, flor F, neon Ne, sodyum Na, magnezyum Mg, alüminyum Al, silisyum Si, fosfor P, kükürt S, klor Cl, argon Ar, potasyum K, kalsiyum Ca. Görüldüğü üzere arkadaşlar tek harf ise büyük, iki harfli ise birincisi büyük, ikincisi küçük olacak şekilde ne yapılıyor? Yazılıyor. Ayrıca bunlar Türkçe değil Latince isimlerinin ilk harfleri arkadaşlar. Mesela bakın Türkçe kalsiyum ama kalsiyumdan bakın Ca şeklinde ne yapmış? Gösterilmiş.
Evet, bakalım bu elementler arkadaşlar nerelerde kullanılıyorlar? Bir numara hidrojen vardı. Bilinen renksiz en hafif gazdır. Suyun, canlıların ve petrol gibi birçok maddenin yapısında bulunur. Ticari gübrelere azot bağlanmasında katı ve sıvı yağların doyurulması işleminde ne yapılıyormuş? Kullanılıyormuş. Helyum renksiz bir gaz yine. İşte zeplin ve balon gibi hava taşıtlarının şişirilmesinde, roket yakıtlarının sıkıştırılmasında kullanılıyor. Kaynakçılıkta ve derin dalış tüplerinde de ne yapılıyormuş arkadaşlar? Kullanılıyormuş. Bakın lityum 3 numara. Gümüşümsü metalik gri renkte katı bir elementtir. Seramik ve cam yapımında, pil üretiminde kullanılıyor. A vitamini sentezinde ne yapılıyormuş? Kullanılıyormuş arkadaşlar. 4 numara berilyum. Gri renkliymiş, katıymış. Uçak ve uzay araçlarının yapımında elektrik ve ısı iletkeni olarak kullanılıyormuş. Berilyum ve tozları zehirli olmalarının yanında özellikle akciğerlerde kansere ne yapabiliyormuş arkadaşlar? Yol açabiliyormuş. Bor, oda şartlarında katı halde, ısıya dayanıklı renkli cam imalatında, seramikte ve roket yakıtlarında ne yapılıyor? Kullanılıyormuş arkadaşlar. Altıncı elementimiz karbon. Elmas, kömür gibi birçok çeşitli maddelerde bulunur. Organik bileşiklerin yapısında nedir? Vardır. Ayrıca yakıt olarak kullanılan maddelerin yapısında da var. Yedinci elementimiz azot. Bakın havanın %78'ini oluşturuyor. Canlılar için temel elementtir. Neden? Proteinin yapısına katılıyor idi. Soğutma amacıyla kullanılır. Tarımda gübre olarak kullanılıyormuş. Neler? Azot bileşikleri. 8. elementimiz oksijen. Renksiz bir gazdır. Canlılarının solunum gazıdır arkadaşlar ve atmosferin %21'i oksijenden oluşmaktadır. Yine paslanma olayı oksijenle birlikte ne yapıyor? Gerçekleşiyor. Evet, bir diğer elementimiz 9 numara flor. Diş macunu ve deodorantların yapısında, buzdolabı ve klimaların soğutma sistemlerinde kullanılıyormuş.
Neon 10 numaralı elementimiz. Evet, televizyon tüplerinde kullanılıyor. Soğutucu olarak ne yapılıyor? Kullanılıyormuş arkadaşlar. Sodyum hemen sofra tuzunun yapısında bulunduğunu söyleyebiliriz. Sodyum klorür. Kağıt, gıda, tekstil, kimya, sabun, cam ve metal gibi birçok endüstriyel alanda da ne yapılıyormuş arkadaşlar? Sodyum kullanılıyormuş diyoruz. Evet, magnezyum 12 Mg ile gösterildi. Kurutulmuş meyvelerde bulunur. Bakın. Alüminyumdan 3'te 1 oranında hafif olması nedeniyle alaşımlarından uçak ve füze yapımında ne yapılıyor? Faydalanılıyor dedik arkadaşlar. Geçelim 13 numaralı elementimiz alüminyum. Mutfak araç gereçlerinin, elektrik kablolarının ve içecek kutularının yapımında kullanılır. Yumuşak ve hafif bir nedir? Metaldir. Silisyum hemen kumda ve kilde bulunur diyebiliriz. Beton, tuğla, cam yapımında ve yapı malzemelerinde ne yapılıyor? Bulunuyor. Silisyum ya da silikon kullanımı alanı en geniş olan elementlerden neymiş arkadaşlar? Birisiymiş. 15 numara fosfor. Evet, renksiz, beyaz, kırmızı ve siyah renklerde ne yapabiliyormuş? Olabiliyormuş arkadaşlar fosforumuz. Canlıların sinir ve kemik dokularında bulunur, görevlidir diyoruz. Ve yine zararlılarla mücadelede kullanılan kimyasalların çoğunun yapısında ne yapıyor? Bulunuyor. Kükürt, sarı renkli, tatsız, kokusuz bir elementtir dedik ve geçtik arkadaşlar 17'ye. Klor, sarı yeşil renkli zehirli bir gazdır. Doğada en çok sofra tuzunun yapısında bulunur. İçme sularında mikrop öldürücü olarak kullanılır. Argon, kokusuz ve renksiz bir gaz. Elektrikli aydınlatma ampullerinde ve floresan tüplerde ne yapılıyor? Kullanılıyormuş. 19 numara potasyum. Bakıyoruz 1807 yılında elde edilmiş.
Gümüşümsü beyaz renkli bir katıdır. Cam, sabun, lens benzeri maddelerin yapımında, ayrıca yanıcı patlayıcı maddelerin birleşiminde ne yapılıyormuş? Kullanılıyormuş arkadaşlar. 20 numara kalsiyum arkadaşlar. Gümüş gibi parlak ve beyaz renkli bir katıdır. Çimento, alçı, kireç gibi maddelerin yapısında bulunur. Canlıların kemik, diş, kabuk ve benzeri dış iskelet yapılarında yer alır. Bitkilerin yapısında bulunur. Ek bilgi olarak dünya kabuğunda en fazla bulunan 5. element neymiş arkadaşlar? Kalsiyummuş.